Vakıfbank biraz sonra Cansu da oyuna girecek. Naz'ın pası, Van Rijk'ın smacı, Bajema yükselten Egonu, Gabi'nin smacı bloktan sekti arka tarafta Şeyma, Naz. İki numara pozisyona döndü Van Rijk'ın smacına savunma Bajema'dan. Aylin yükseltti. Egonu smaç plase, Van Rijk savunmada. Naz dört numaraya döndü. Richel blok geldi. Orada dublaj Naz'dan bir kez daha Richel. Aylin, Gabi yükseltti. Egonu dışarı vuruyor. Muhteşem bir rally.
Yine enfes bir ralli.
Türk Hava Yolları'nın aldığı sayıyla son buluyor.
Bir kez daha alkışlar Vakıfbank için gerekli.
Evet, bu arada Zehra Güneş Giovanni Guidetti'den inatla bir itiraz istedi.
Bu pozisyonda
Bir file teması itirazı var eğer yanlış anlamadıysam.
Çayır Hoca incelemesini istedi. Giovanni Guidetti.
Kritik bir itiraz.
Bu pozisyonda sayı bakalım Türk Hava Yolları'nın yoksa Vakıfbank'ın mı olacak?
Çok keyifli, çok güzel, çok çekişmeli bir ralliydi. Vakıfbank'tan iyi savunma geldi ama orada ekstra bir hücum şansı buldu Egonu. Topu dışarı gönderdi.
Acaba file bir temas var mı?
Evet, evet Zehra Güneş adeta tek başına Vakıfbank'a sayı getirdi.
Karşılaşma hakemi var dedi. Sayı Vakıfbank'ın oldu.
Israrla Giovanni Guidetti'den itiraz etmesini istedi. Kimsenin göremediğini gördü Zehra Güneş ve fark da böylelikle bir sayı inmiş oldu. Yani seti